Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Karabük'te 39 yıldır bıçak bileyiciliği yapan Ali Açıkgöz, Kurban Bayramı'na 2 gün kala siparişleri yetiştirmek için gece gündüz çalışıyor. Vatandaşların bıçaklarını bayrama hazırlayan ustalar, bir taraftan da satış yapıyor. Vatandaşların bayram öncesinde uğrak yeri haline gelen yerlerden biri olan bıçakçı Ali Usta, yaklaşık bir haftadır, vatandaşların kurban kesimi için kullanacaklarını bıçakları yetiştirmek için eşi ile birlikte gece yarılarına kadar çalışıyor. İhlas Haber Ajansı muhabirine konuşan bıçak ustası Ali Açıkgöz, her yıl olduğu gibi vatandaşlar bıçaklarını biletmek için son günleri seçtiği için yoğunluk oluştuğunu söyledi. Karabük'ün en eski bıçakçısı olduğunu aktaran Açıkgöz, her yer bıçak dolu. Gece 10-11'e kadar bileme yapıyoruz. Şu ana kadar 5000 tane bıçak bilemişizdir diye konuştu.